Diyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda konuğumuz Gelecek Parti Genel Başkan Yardımcısı sevgili Kerim Rota. Kerim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Semih Bey.
Kerim Bey, öncelikle size bugün ekonomi konuşacağız. Ekonomideki son gelişmeleri, yapılan açıklamaları ve politikaları konuşacağız. Önce en son gündemle başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç gün önce işte kepenk kapatan yok diye tabir edebileceğimiz, yani kapanan şirket veya esnaf yok. Bana yakınlarımdan da söylüyorlar ama böyle bir şey yok. Rakamlar bunu göstermiyor dedi. Öncelikle şuradan başlayalım. Siz hem sahada Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak sahada gözlemliyorsunuz, hem de tabii ki bir ekonomist olarak veriye de bakıyorsunuz. Sizin hem gözlemleriniz hem de verilerde analizinizde ne çıkıyor tablo? Tablo gerçekten vahim mi yoksa abartıldığı kadar bir şey yok mu?
Ya, tablonun vahim olduğu çok ortada. Yani bu tabloyu gözlemlemek için yani sadece sokağa çıkmak yetiyor. Ama ben tabii ki hani Sayın Cumhurbaşkanı ortada kapanan dükkan yok dediği zaman bunu biraz sayılarla konuşmam gerekiyor. Bir kere 2019 itibariyle Türkiye'de çalışan yoksul sayısı 4 milyon. Yani çalışmasına rağmen yoksul. <clears throat> Bunun tanımı ne? Yani insan onuruna aykırı bir şekilde ücret alıp temel ihtiyaçlarını karşılayamayan 4 milyon tane zaten çalışan yoksul var. Bunları bir kenara itelim. Bunlar çalışıyor, tamam, hayatlarına devam ediyor diyelim. Ama 2020 yılında pandeminin etkisiyle Türkiye'de 3.8 milyon insan da işlerinden güçlerinden oldular. Bunlardan 2.3'ü ücretsiz izne gönderildi. Bugün Türkiye'de 2.3 milyon insan ücretsiz izin sebebiyle evinde oturuyor. Kısa çalışma ödeneğine giden 1.2 milyon var. Bunlar işlerini artık sürekli olarak kaybetmeleri çok yüksek ihtimal. İşsizlik fonundan artık kesinlikle işini kaybetmiş, işsizlik fonundan para alan da 200 bin kişi var. Sadece pandeminin etkisinden bahsediyorum. 3.8 milyon insan pandemi etkisiyle eve geçmiş. Yani şimdi bu insanlar keyfinden eve geçmiş olamaz, değil mi? Yani ortada bir kapanan dükkan, kapanan iş yeri yoksa 3.8 milyon insanın çoğunun da daha önceki işlerine geri dönemeyeceğini biliyoruz. Şimdi böyle bakınca ben Cumhurbaşkanı'nın artık şöyle bir sayı illüzyonuna bizi sürüklemek istediğini düşünüyorum. Resmi olarak açılan ve kapanan iş yerleri sayısına baktığınızda resmi olarak birçok iş yeri henüz kapanmasa da fiili olarak kapanmış vaziyette. Dolayısıyla resmi olarak henüz kapanmamış olmalarını söylüyor olabilir. İlaveten tabii ki 3-4 milyon insanın iş piyasasından çıkıp eve döndüğünde de bazılarının bir girişim hareketleri olabiliyor. 100-200 bin kişinin bir şirket açma, bir ofis açma gibi şeyleri var, başvuruları var. Bu tabii kapanan esnaf sayısını resmi rakamlarda dengede tutuyor olabilir. Ama hiçbir önemi yok. Önemi olan kaç kişi evde.
Peki bu kapanan dükkanlar, esnaf kapanma gerekçe tam olarak nedir? Yani krediyi mi döndüremiyorlar yoksa artık yani bir borçları yok ama iş yeri yok, geliri de yok. Burada nasıl bir ayrım göze çarpıyor?
Üç tane kriter var. Bir tanesi pandemi sebebiyle işini gücünü tamamen bırakmış, dükkanını kapatmış esnaf var. Bunların birçoğu zaten pandeminin ilk etkilerini Mart-Nisan'da görüldükten sonra <clears throat> bu yazı çıkaramadılar. İkinci kısım ise bugün mücbir sebep olarak da ilan edilen ama pandemi sebebiyle faaliyetlerine devam edemeyenler. Mesela alışveriş merkezlerindeki yiyecek içecek restoranlar, birçok esnaf yiyecek içecek servis veren yemek fabrikaları bunların bir örneği. Dolayısıyla bunlar işçilerini ücretsiz izne veya kısa çalışma dönemine gönderdiler. Bekliyorlar. İşte vergilerinin zamanı gelince nasıl ödeyeceklerini bilemiyorlar. Bu da ikinci kısmı. Üçüncüsü ise faaliyetlerine halen devam eden ancak ciroları beklediklerinin çok çok altında olan esnaf. Mesela bir AVM'de bir giyim mağazasını bunun içerisine katabilirsiniz. Ama buradaki cirolarda hani okuduğumuz kadarıyla zaten %50'ler civarında düşmüş durumda. Bu da tabii ki sürdürülebilir olmaktan uzak bir tablo ortaya koyuyor.
Peki Kerim Bey, şimdi TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun da geçen hafta açıklaması vardı. Bu faiz konusunda. Merkez Bankası da geçen Perşembe bu kararını verdi, faize değiştirmedi. Şimdi genel şöyle bir tartışma var. Şimdi döviz yükseliyor. Döviz yükselmesi için işte Türkiye'nin elinde olan tek silah faiz gibi artık o kaldı yani. Onu kullanıyor. O zaman işte daha çok KOBİ'ler TOBB şikayet ediyor. Dolar çok yüksek artınca da yabancı para cinsinden döviz borcu olan şirketler isyan ediyor veya işte müdahale edilsin diyor. Burada böyle bir kısa bir döngü var. Şöyle bir genel bir özet var. Bu özeti katılır mısınız? Yani doların yükselmesi büyük şirketlere dış borçlu dolar cinsinden olduğu için, faizin yükselmesi de kredi tabii maliyetleri olduğu için de küçük KOBİ'lere vuruyor. Ve burada bir tercih yapılmak zorunda kalınıyor. Böyle bir tablo var mı yoksa başka bir konu mu var ortada?
Yok, aslında bence toptan ekonominin kötü yönetilmesi var. Ekonominin daha düşük faizde ve oynaklı az bir kur ortamında devam edebilmesi aslında mümkündü. Ama hem bazı faiz takıntıları sebebiyle işte TOBB Başkanı da bence Cumhurbaşkanı'na ve hükümete söyleyemediklerini bankalar üzerinden mesaj vermeye çalışıyor. Burada şöyle sıkıntılı bir durum var. Aslında Türkiye iyi yönetilseydi hem enflasyon hem faizlerin %5 civarına düşmesi aslında bence işten bile değildi. Dünyada bu kadar para bolluğu varken.
Aynı şekilde kur oynaklığı da bundan çok çok daha düşük olabilir. Dolayısıyla ikisi de sorun olmaktan çıkardı. İkisinin de sorun olması bir, Türkiye'nin kötü yönetilmesinden, iki, zaman zaman faizlerdeki çok yüksek seviyeler sebebiyle erken faiz düşüşü hevesinden kaynaklanan kur volatiliteleri. Yani aslında makroekonomiyi, temel dengeleri, piyasa dengesini çok bilmeyen bir ekibin aslında iş başına gelip Türkiye'de son 3 senede bir deney yapmasından ben kaynaklandığını düşünüyorum. Maalesef bunun da acısını en başta vatandaş çok yüksek enflasyonla karşılaşarak ödedi. Ondan sonrasında da esnaf sanayici yüksek faizle, belki de işte bahsettiğiniz gibi de daha büyük sanayicilerde kur volatilitesiyle, kur oynaklığıyla bunların bedelini ödemek zorunda kalıyor. Yani bunların hepsi bir bedel ama bu bedel de tabii ki bir yönetim sonucunda kaynaklanıyor.
Son soruya geçmeden deney dediğiniz, deney bitti mi sizce yoksa devam ediyor mu arada?
Yani deneyim malzemesi bitti bence. Yani deneyim malzemesi Merkez Bankası rezervleriydi. 130 milyar dolara yakın bir Merkez Bankası rezervi harcandıktan sonra ve deneyin başarısız olduğu görüldükten sonra laboratuvardaki herkes, yani laboratuvarın tepesindeki iki kişi gönderildi. Şimdi daha önce ispatlanmış, hani makroekonominin şartlarına daha uygun bir mantıkla yönetiliyoruz diyebiliriz. Ama burada şunu lütfen göz ardı etmeyelim. Sadece iki kişi değişti. Bütün ekip aynı. Dolayısıyla bütün ekip aynı. Bu daha önceki başarısız deneyleri ortaya koyan, Merkez Bankası rezervlerini çarçur eden, bankalara zorla kredi veren, aktif rasyosunu icat eden ekip görevde. Onlar şu anki duruma uyum sağladılar. Yarın başka bir duruma uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardan bahsediyoruz. O yüzden Türkiye'nin enflasyonla mücadelede başarılı olması ve faiz takıntısından uzak bir şekilde enflasyonla sürekli bir ve sürdürülebilir mücadele yapma ihtimalini bu nedenle ben çok az görüyorum.
Peki Kerim Bey, son olarak şunu sorayım. Şimdi dün gece saatlerinde bu söyleşiye çalışırken Dünya Gazetesi'nin haberini gördüm. Şubat ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan reform paketini açıklayacak diye. İşte hem yargı bir de ekonomi alanı var esas olarak. İki alanda yapılacak. Siz bundan umutlu, öncelikle kısaca şunu sorayım. Siz bundan umutlu musunuz reform paketinden?
Değilim. Yani Türkiye'nin aslında hem yargı hem de ekonomi anlamında reform için yasal çok da fazla bir şeye ihtiyacı yok. Yani düşünün ki hani Anayasa Mahkemesi kararlarını alt mahkemelerinin tanımadığı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını alt mahkemelerinin tanımadığı bir düzen. Şimdi bu düzenin içerisinde yasayla bunu tanıyın diyemezsiniz. Zaten yasalarımız bunu emrediyor. Ekonomide de aynı şekilde. Yani erken faiz indirimleri yapmayın diye hiçbir yasa çıkaramazsınız. Veya sürdürülebilir olmayan hiçbir ekonomi politikasına girmeyin diye bir yasa çıkartamazsınız. Burada yasadan çok zihinlerin değişmesine ihtiyaç var. O yüzden ben biraz açıklanacak şeylerin açıkçası biraz zaman kazanmak amaçlı yapılacağını düşünüyorum. Her ikisinden de hem bir vatandaş olarak hem de bir muhalefet partisinde siyaset yapan biri olarak pek ümidim yok.
Bir de şey var sanırım değil mi? Yani bu şimdi iki alanda, ekonomi ve hukuk alanında yapılıyor. Ama sanırım hukuk alanındaki reform da ekonomi için yapılıyor değil mi? Çünkü ben alt maddelerini de okudum.
Doğru.
Hem yani esasında bu da biraz garip bir şey. Yani ekonomi biraz düzelse demek o hukuk reformları çok da gündeme gelmeyecek.
Evet. Yani hatta yabancı yatırımcılar için yapılıyor diyebiliriz. Yani yabancı yatırımcıların biraz daha kafalarının rahat olabilecek şekilde Türkiye'ye işte sıcak para, portföy yatırımı getirmelerine yönelik bazı palyatif düzenlemeler yapılacaktır. Ama hani vatandaşı ilgilendiren kısmı ciddi anlamda enflasyonla mücadele edebilecek mi? Vatandaşın temel haklarında bir iyileşme olabilecek mi? Geçen hafta OECD raporu açıklandı. OECD raporunda Türkiye hukukun üstünlüğü ve temel haklarda OECD ülkelerinin içerisinde sonuncu durumda. Yani bizleri, vatandaşları aslında ilgilendiren kısmı bu. Ama yabancı yatırımcılar açısından bu kısmı tabii çok çok önemli olmayacaktır. Onlar açısından faiz kur dengesi ve kur volatilitesinin düşük olması yeterli.
Peki son olarak şunu sorayım. Son yine ben en son birkaç gün tartışma var. Faizler yüksek, dolar düşüyor, kurlarda gevşeme var. Sıcak para, yani dışarıdan gelen fonların çok ciddi para kazandığı yönünde bir şey var. İddia demeyeyim aslında, gerçek de fikir var. Siz bu fikre katılır mısınız? Yani burada gerçekten biz günü kurtarmak için büyük maliyetlere mi giriyoruz yoksa bu gerekli bir şey mi şu an için? Bu yapı.
Şöyle bir şey, aslında yabancı yatırımcının her zaman Türkiye'den iyi para kazanmıştır. Yani diğer ülkelere göre. Ama bu para kazanmasının sebebi Türkiye'nin yüksek faiz vermesinden çok aslında Türkiye'nin yanlış ekonomi politikaları sebebiyle aşırı hareketlere girişmesindendir. Yani 17 olmaması gereken faizi 17'ye çıkardığınızda tabii ki birçok yatırımcı geliyor ve bundan kısa vadeli fayda sağlıyor. Burada yapılması gereken aslında yabancı yatırımcı olsun, yerli yatırımcı, yurt içi tasarrufçu olsun, belli bir reel getiriyi kazanacakları bir sürdürülebilir düzen kurmak. Bu olmadığı için de hani biraz vurkaç diye adlandırılabileceğimiz yabancı yatırımcıların girişi çıkışı çok oluyor ama hani son 5-6 seneye baktığınızda yabancı yatırımcının özellikle Türk lirası yatırımlarına baktığınızda büyük para kazandıklarını söylemek çok mümkün değil. Onlar da Türk vatandaşları gibi biraz kur ve faiz oynaklığına kurban gittiler.
Çok teşekkür ederim Kerim Bey, vakit ayırdığınız için.
Ben
Tekrar geçmiş olsun diyeyim bu arada kapatmadan partinize ve size, hepinize.
teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah bir daha tekrarlanmaz. Ne bizim için ne başka parti.
Umarım tekrarlanmaz bu ve benzeri durumlar. En azından sonrası tekrarlanmasın. Öncesi de sonrası da hiçbir süreç tekrarlanmasın. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.